Diyarbakır'ın Yenişehir ilçesinde önceki gece saatlerinde bir grup çöp toplayıcısı çocuğun iş yerine yumurta attıkları anlar güvenlik kameralarına yansıdı. Çöp toplayıcısı çocuklar çöpten buldukları yumurtaları yol üzerinde bulunan bir giyim mağazası tabelasına fırlattı. Sabah mağazasını açan işletme sahibi Barış Gültekin yumurta kabuklarını görünce neye uğradığını şaşırdı. Gültekin kamera kayıtlarını inceleyince çöp toplayıcısı çocukların gece saatinde olayı gerçekleştirdiğini gördü. Barış Gültekin çocukların dışarıda geç saatlere kadar kalmasının büyük bir sorun olduğunu ve istismara açık alanlarda dolaştıklarını kaydederek yetkililerin çocuklarla ilgili çalışma başlatmasını istedi.
Sabah iş yerimi açtıktan sonra sağda solda yumurta kırıkları gördüm. Temizledim, yıkadım. Sonradan tabelamın her tarafından yumurtayla yumurta atıldığını gördüm. Kamera kayıtlarını incelediğim zaman gece saat bir civarı çocuklar çöpten bulduklarını yumurtaları iş yerime attıklarını gördüm. İzlerken şaşırdım. Şimdi küçücük çocuklar, yaşları yedi sekiz yaşları. Bu çocukların o saatte sokakta olmaları, dileniyorlar ya da sokaktan bir şeyler topluyorlar. Bunların aileleri meslek haline getirmiş. Çocuklarını çalıştırıyorlar. Maalesef bunu görevi olan insanlar da görevini tam olarak yapmıyor. Devlet büyüklerimizden, valilik, valimizden buna bir çare getirmesini istiyoruz.